Merhabalar herkese, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Polonya'yı bir masaya yatırıyorum. <laughs> Polonya ile ilgili bir video çekeceğim. Özellikle Polonya'ya taşınmak isteyenler için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü taşın, Polonya'ya taşınmadan önce dikkat etmeniz gereken şeyleri ya da bu kararları verme aşamasındaysanız hazırlıklı olmanız gereken şeylerden bahsedeceğim. E, ama öncelikle beni ilk defa bu videoda izliyorsanız ismim Semay, kanalıma ve bu videoya hoş geldiniz. E, ben iki bin on dört senesinde Polonya'ya taşınmıştım, Varşova'ya taşındım. Daha sonrasında e, üç sene Varşova'da, işte yaklaşık üç sene de Krakow'da, Varşova'da üç buçuk sene hatta. Toplamda altı buçuk sene Polonya'da yaşadım. Bu yüzden hani Polonya ile ilgili e, bayağı bir tecrübem olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki iki bin on dörtten bu yana çok fazla şey değişti Polonya ile ilgili. Çok fazla gelişmiş zaten. E, son e, yani iki bin yirmi ikide tekrar Polonya'ya taşındım. E, yanlış hatırlamıyorsam. Yani son iki senemi aslında Polonya'da geçirdim. Bu yüzden hem eski halini hem yeni halini böyle çok rahat kıyaslayabiliyorum bu on sene içerisinde. E, o yüzden dediğim gibi bu videonun sizlere çok e, faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi belli baş, belli başlıklara ayırdım bahsetmek istediğim şeyleri. Size toplamda on tane başlık vereceğim. Polonya'ya taşınıyorsanız neye dikkat etmeniz gerekiyor ile ilgili, yani neleri beklemelisiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bahsetmek istediğim şey dil mevzusu. Yani dil, Polonya taşındığınız zaman sizin için en büyük bariyerlerden ve en çok sıkıntı çekeceğiniz şeylerden birisi olacak. E, çünkü Polonya'da arkadaşlar Lehçe dili konuşuluyor ve Lehçe e, dünyadaki en zor dillerden bir tanesi, öğrenmesi en zor dillerden bir tanesi. E, bu yüzden e, biraz yani gerçekten dil e, ve anlaşma problemi yaşayacaksınız. E, Polonya e, dil konusunda, yani İngilizce e, konuşulma konusunda çok gelişmiş bir ülke değildi iki bin on dört senesine kıyasla. E, ama son e, dört beş senedir İngilizce hani bayağı yaygınlaşmaya başladı. E, ancak yine bir süpermarkete gittiğinizde veya evinizde bir tamir işi olması gerektiğinde vesaire İngilizce konuşan kişiyi bulması çok zor e, olacak. Belki genç nesil biraz daha hani konuşabiliyor ama e, hani daha böyle bir postaneye gittiğiniz zaman da ne bileyim evinize internet kurmaya geldikleri zaman da filan anlaşmanız gerçekten e, zor olacak. E, bunun yanı sıra e, yani Polonyalıların tavrı da dil konusunda aslında ikiye ayrılıyorlar ama hani bir kısım böyle e, çok İngilizce konuşma taraftarı değil. Yani bilseler de konuşmayanlar var. İşte sen bizim ülkemizde yaşıyorsun, o zaman sen Lehçe konuşmalısın diyenler var. Ama diğer taraftan da hani e, İngilizce konuştuğu için daha böyle yardımcı olmaya çalışanlar var. Ama İngilizce hiç bilmiyorlarsa e, çok böyle yardımcı olmak istemiyorlar. Özellikle marketlerde vesaire e, bu sıkıntılar çok oluyor. Benim de çok yaşadığım bir şey. İngilizce konuşmadığım için hani yüzüme bile bakmadıkları, şey pardon, Lehçe konuşmadığım için yüzüme bakmadıkları falan oluyordu yani hani. E, bu dil konusunda e, biraz da hani şansınıza bağlı, hani kimlerle karşılaşacağınıza bağlı ama dediğim gibi e, dil konusu bir problem olacak. Hazırlıklı olmanızda fayda var. E, diğer bahsetmek istediğim şey de e, bürokrasi. E, bürokrasi. E, Polonya arkadaşlar son zamanlarda çok fazla iş, yani iş imkanları fazla olduğu için e, Avrupa, diğer Avrupa ülkelerinden de çok fazla göç yaşanıyor. Yani hem e, beyaz yaka işlerde hem de mavi yaka işlerde çok fazla göç yaşanıyor. E, bu yüzden arkadaşlar Polonya'daki bürokrasi normal, yani ben ilk taşındığımda iki bin on dört senesinde işte oturum izni alması üç ay sürerken artık bu süre bir senelere kadar çıktı yani hani insanlar bir sene böyle e, oturum izni çıkmasını bekliyorlar. E, bu bir senede şu demek, bu sene boyunca eğer vizeniz yoksa o ülkeden ayrılamazsınız anlamına geliyor. E, en son Krakow'da işte dokuz ay falan gibi bir süreydi. Belki şu an daha da artmış olabilir. Varşova'da hani böyle bir sene beklemek gerekiyor. E, bu da gerçekten çok uzun, e, uzun süreler, yani o ülkeden, yani Polonya'dan ayrılamayacağınız anlamına geliyor. E, bu da belki bu da bunu da bilmenizde fayda var. E, diğer üçüncü kısımda arkadaşlar hava. E, Polonya hani hava bakımından e, şöyle, yani yaklaşık sekiz ay falan hani böyle bir sonbahar kış havasında geçiyor. Aslında ara mevsim yok diyebiliriz yani. Yani sonbahar olduğunu söyleyemem ben. E, genelde Kasım ayında arkadaşlar kar yağmaya başlıyor. İlk kar Kasım ayında düşüyor. E, son kar yağışı da ek, şeyde Nisan ayında oluyor. Nisan ortalarında da bir kar yağışı falan oluyor. E, yani bu şu demek, işte artık Ekim'den e, ya da Kasım'dan Nisan'a kadar, Mayıs'a kadar hatta böyle bir havalar soğuk oluyor. Ee, özellikle Aralık'tan sonraki üç ay, yani Ocak, Şubat filan bayağı geceleri işte eksi on dereceler, eksi on beş dereceler. Ondan sonra iki üç hafta eksi yirmi derecelerde gittiği oluyor. O ara böyle her yer <laughs> zaten donuyor, yani nehirler falan da donuyor.
E, daha sonrasında genel olarak ama hani e, soğuk bir hava hakim diyebiliriz. Soğuk havanın yanı sıra çok da kapalı bir havası var. E, yani hani güneş olur, soğuk olur ama orası öyle değil tam olarak, yani kapalı bir havası var. E, böyle çok gri hissettiriyor zaten. E, Krakow'a hatta birkaç sene önce gri şehir e, ünvanı verilmişti. Yani şehirlerin renkleri seçiliyordu. Krakow için renk e, gri şehir olarak seçilmişti. E, o yüzden kış depresyonu çok yaşanıyor yani. Aynı zamanda da eğer ki hani bir Akdeniz ülkesinden geliyorsanız e, D vitamini problemi çok yaşıyorsunuz. Yani ne zaman doktora gitsem Polonya'da e, sürekli hani D vitamini takviyesi almamı söylüyordu. E, çünkü güneşe çok az maruz kaldığınız için e, D, D vitamini üretemiyor vücudunuz. E, o yüzden de dışarıdan takviye almak gerekiyordu. Bu yüzden buna çok dikkat edin. Çünkü D vitamini eksikliği depresyonu, ondan sonra yorgunluğu falan da çok tetikleyen bir şey. E, yani hava durumuna da dikkat etmeniz lazım. E, dördüncü olarak bahsetmek istediğim şey de hava kirliliği. E, Polonya'nın bazı şehirlerinde e, hava kirliliği çok fazla. Krakow mesela bunlardan bir tanesi, büyük şehirlerden bir tanesi. Çünkü arkadaşlar Polonya'da hala şey e, kömür e, yakımı çok yaygın ve özellikle hani biraz daha vadi gibi olan şehirlerde böyle o sis çöküyor yani e, ve e, hava kirliliği çok fazla e, gözüküyor. Hatta yine Krakow'dan örnek vereceğim. Krakow ve Londra hava kirliliği açısından karşılaştırılan şehirlerden bir tanesi. Yani iki şehir, iki şehir. Yani ikisinde de hava kirliliği çok fazla. Böyle bir yarış halindeler yani hangisi fazla filan diye. E, hatta hava kirliliğinin çok olduğu zamanlarda telefonlara uyarı geliyor ve maskeyle çıkılması tavsiye ediliyor. Ki zaten hani görebiliyorsunuz hava kirliliğinin ne kadar olduğunu. Şehir içerisinde böyle tabelalar filan asılı. Bugün hava kirliliği işte turuncu seviyede ya da işte ne bileyim yeşil seviyede. Ona göre böyle bir planlama yapabiliyorsunuz. E, ama hani astım hastası olanlar filan varsa e, onlar için mesela önceden bilinmesi gereken şeyler e, bunlar. Mesela çocuklu taşınacak aileler varsa e, onlar için de çok önemli. Yani hava kirliliği sonradan e, maruz kalıyorsanız o da sorunlar yaratabilir. E, bu da bilmenizde e, fayda olan şeylerden bir tanesi. E, diğer bir konu arkadaşlar, e, kültürel olarak uyum sağlama süreciniz nasıl olacak? Şimdi Polonya halkı kapalı bir hal-, halk dediğim gibi ama bunun en önemli seve-, sebeplerinden bir tanesi dil sorunu zaten. Eğer ki sizinle İngilizce anlaşabileceklerse muhtemelen size bazı konularda çok yardımcı olacaklardır. E, ama, e, yapısı gereği hani böyle şey, e, homojen, yani çoğunluğu zaten Polonya'dan oluşuyor ve e, yabancılara çok fazla, e, açık değiller. O da çok fazla görmedikleri için hani ondan dolayı.
Ama bu büyük şehirlerde tabii ki değişiyor yani. Ee, özellikle Varşova biraz daha e, çok çok uluslu bir şehir olma kategori hani olma yolunda ilerliyor. Ben ilk iki bin on dört senesinde taşındığımda yani Varşova'ya e, böyle şey beni yabancı olduğumu hani anlıyorlardı ve o Polonyalıların bir özelliği var, size dik dik bakıyorlar yani hani böyle yabancı biri <laughs> gördüklerinde sanki uzaylı görmüş gibi. O mesela çok değişmiş yani hani e, son taşındığım zaman da işte iki sene öncesinde e, Varşova'da artık böyle hiç yabancı gibi hissetmiyordum. E, çünkü hani genel zaten merkezde bir yerde yaşıyordum. O yüzden insanlar da çok alışmışlar artık yabancıların e, gelmesine. E, dediğim gibi son yıllarda değişmiş ama biraz daha küçük bir şehre gidiyorsanız e, bunu hissedebilirsiniz. Yani hani size böyle dik dik baktıklarını vesaire hissedebilirsiniz. Özellikle biraz daha koyu tenliyseniz, yani daha koyu özellikleriniz varsa dış görünüşünüzde. E, bu da dediğim gibi çok alışık olmadıklarından bakıyorlar. Yani hani kötü niyetli çok algılamanıza gerek yok e, o konularda. Ee, diğer bir bahsetmek istediğim şey de e, biraz daha işte Polonya ekonomisiyle ilgili olsun. E, Polonya ekonomisi arkadaşlar Avrupa'nın e, büyüyen ekonomilerinden bir tanesi. Özellikle Avrupa Birliği'ne girdikten sonra e, çok fazla büyüme gerçekleştirdi. Bunu başka bir videoda detaylı olarak inceleriz. Ama şu anda işsizlik oranının en düşük olduğu Avrupa ülkesi, yani yaklaşık yüzde iki, yüzde üç gibi bir oran var galiba. E, iş imkanlarının çok fazla olması sebe- sebebiyle zaten çok tercih ediliyor. Aynı zamanda da e, Polonya'nın para birimi zloty olduğu için genellikle işte e, bir e, hani çok uluslu şirketler maaşlar daha düşük olduğu için e, Polonya'da iş kurmayı tercih ediyorlar. E, aynı zamanda vergi oranlarından dolayı vesaire. E, bu yüzden de zaten iş imkanları biraz daha fazla. E, yani işçi gücü daha ucuz olduğu için. E, bu yüzden arkadaş hani maaşlar bu yüzden diğer Avrupa ülkelerine göre biraz daha düşük kalıyor. Ee, yaşam masrafları da öyle e, sayılabilir. Ancak Polonya son üç senede birincisi işte pandemiden dolayı, daha sonra e, Ukraynalıların e, yani savaştan kaçan Ukraynalıların Polonya'ya göç etmesinden dolayı son zamanlarda çok değişti. Özellikle son iki üç senede dediğim gibi e, bu e, alım gücü filan eskiye kıyasla, yani hani iki bin on dört senesine kıyasla bayağı bir e, düşmüş. Yani enflasyon yine e, gözüküyor. E, ev fiyatları çok fazla.
E,
Yine evden, yani evden devam edelim. Şöyle e, ben ilk taşındığım zaman da ev bulması hani biraz daha kolaydı.
E, ama son zamanlarda işte dediğim gibi Ukraynalıların gelmesi üzerine, ondan sonra e, Airbnb'nin de çok yaygınlaşması üzerine vesaire ev fiyatları böyle artık hani iyice artmış oldu ve e, ev bulmak gerçekten zorlaştı. Eskiden emlakçılar mesela pek yaygın değildi Polonya'da ama onlar iki, yani iki bin on dört senesine göre bayağı yaygınlaşmış durumda. Hani bir depozito alınırken artık iki depo-, depozitolar falan istenmeye, e, başlandı. E, bu yüzden, e, hani olabildiğince çabuk ev bulmaya çalışmanızda fayda var. Ve kesinlikle uzaktan tutmayın evi. Polonya'ya taşınıp oradan oraya geçtiğiniz zaman da, e, ev bakmaya başlayın. Çünkü dolandırıcılıklar zaten çok fazla oluyor. Bu yani en, yani tavsiye edebileceğim şeylerden birisi olur. E, son olarak da bahsetmek istediğim şey arkadaşlar şu: Polonya, e, alışması kolay bir ülke değil. E, yani o yüzden ilk üç ayda ya da altı ayda hemen alışmayı beklemeyin. En az bir sene kalmanız gerekiyor. E, çünkü hani o tüm mevsim geçişlerini vesaire görmeniz lazım. Hani yazı nasıl, kışı nasıl görmeniz lazım. O yüzden Polonya'ya birazcık, e, vakit ger-, vermeniz gerekiyor. E, yani böyle çok, e, ilk, ilk aylarda kendinizi hani çok kötü hissediyorsanız biraz hani böyle bunu düşünmekte fayda var ya, daha hani yeni taşındım, e, Polonya'da çok kolay bir ülke değil gibi düşünebilirsiniz. Ben mesela İspanya'ya taşındım. Açıkçası bu zorluğu hiç hissetmedim. Yani şu anda İspanya'da üç ayı bitirdim ve şeyi hissetmedim yani hani ben ya hiç buraya ait değilim, hiç alışamadım falan gibi hissetmedim ama Polonya'ya alışmam benim de uzun sürmüştü. E, dediğim gibi birazcık, e, zaman vermeniz, e, gerekiyor Polonya'ya. E, bu da aklınızda bulunsun. E, bu videoda söylemek istediğim şeyler arkadaşlar bu kadardı. Kimisi benim kişisel tecrübelerime dayalı, kimisi de hani, e, genel bilgilerden, e, oluşuyor. Hani ama olabildiğince size yardımcı olabilecek bilgiler vermeye e, çalıştım. Eğer ki Polonya'ya taşınmayı düşünüyorsanız, e, bunları şimdiden bilmenizde fayda var ki kendinizi ona göre hazırlayabilin. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki Polonya ile ilgili başka merak ettiğiniz şeyler varsa, e, bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. E, aynı zamanda da, e, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. E, beni bu yolda desteklemiş olursunuz. E, teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.